Türkiye'ye gelişi, satışlarının başlaması ve aynı anda 3 modelle çıkartma yaptıklarını düşündüğümüzde Chery'nin fiyat performans odağında ortaya koyduğu modeller gerçekten dikkat çekiciydi. 3 Şerit YouTube kanalında bu 3 modeli de detaylı şekilde birlikte incelemiş, eksilerini artılarını uzunca konuşmuştuk. Sonra bir anda baktık ki Chery avantgard versiyonlarıyla yepyeni bir model gamı geliştirmiş. Biz burada ne var ne yok derken aslında eleştirdiğimiz, eksik gördüğümüz bazı noktaları bu modeller ciddi şekilde geliştirdiğine, değiştirdiğine şahit olmuştuk ve bu bizi mutlu etmişti. Son zamanlarda Türkiye'de yapacağı yatırım da gündemde ve şimdi de Pro Max rozetiyle tüm ürün gamını adeta bir sünger çekip baştan yaratıyor. Aslında temel hatlarıyla modeller aynı diye düşünsek de özellikle donanım tarafında ve tasarım tarafında güzel revizyonlar var ama en önemli değişim bu kaputun altında olacak. Bu bölümde 8 Pro Max'i detayları beraberinde getirdiği değişimlerle ele alıyoruz. Çok güzel bir gün batımında, sakin bir ortamda Tiggo 8 Pro ile birlikteyiz. Bu otomobili birlikte değerlendiriyor olacağız. Aslında Chery'nin bu kısa sürede yapmış olduğu değişimler Çinli üreticilerin ne kadar aksiyon alma konusunda hızlı olabileceğini gösteriyor bizlere. Otomobil her yenilikte biraz daha toplanmış görünüyor bana sorarsanız. Avantgard versiyonlarında özellikle arka tarafa gelen değişimle, stop grubunun değişimiyle çok daha böyle elegant hissettiğini düşünmüştüm ve bu otomobilde Pro Max ailesiyle birlikte 8 Pro'da bence daha kuvvetlenmiş otomobilin karakteri. Bu hangi noktalarda var? Değişimlerle birlikte hemen bunları sizle bir konuşalım. 3 boyut efekti getirten ızgaranın çerçevesinde panel kullanılmış. Bu tasarım gerçekten güzel görünüyor ve çok daha kuvvetli hissettirmiş, tasarımı biraz daha güçlendirmiş bana sorarsanız. Ön bölümde yine Chery'nin biraz daha modernize edilmiş logosu karşımıza çıkıyor. Farlarımız temel dinamiklerde aynı büyük oranda LED teknolojisiyle standart şekilde geliyor. Tiggo 8 Pro'nun güzel özelliklerinden bir tanesi. Önceki versiyonlarda karşılama yaptığınız zaman, otomobile yaklaştığınız zaman biliyorsunuz otomobil kendisini açıyordu ve aynaların altından yere Tiggo yazısını yansıtıyordu, sizi karşılıyordu.
Bu Pro Max ailesiyle gitmiş, yerine şu anda gördüğünüz gibi Chery logosunun geceleyin aydınlatılmış bir şekilde tasarlandığını görüyorsunuz. Keşke diyorsunuz bu sürekli yansa, böyle arabanın karşısına geçeyim ben seyredeyim ama tabii ki yanmıyor. Sizi karşılama selamını logonun arkasına entegre etmiş Chery ekibi. Şimdi otomobilin önemli değişimlerinden bir tanesi de jantlarda, jant tasarımları da değişmiş. Bence daha iyi olmuş. Siyah renkte geliyor jantlar ve 19 inçlik ebatla geliyor. Ben bu jantları önceki versiyona göre daha çok beğendim ama bu biraz tabii zevk meselesi diye düşünüyorum. Otomobilin sürüş karakterine ve bizim belki de yaptığımız eleştirileri büyük oranda törpüleyecek, toplayacak en büyük etmen lastikler olmuş. Continental'in Premium Contact serisiyle geliyor. Bu sürüşe gerçekten çok ciddi derecede etki etmiş. Direksiyon başında bunu konuşuyor olacağız. Önceki versiyonlardaki eksikliği ben büyük oranda giderdiğini düşünüyorum bu otomobilin. Yeni lastik setiyle birlikte Chery burada iyi bir iş çıkarmış, iyi bir tercih yapmış. Tebrik etmemiz lazım. Arka tarafa geçtiğiniz zaman da yani Avantgarde versiyonundan çok farklı bir detay olmadığını hissedebilirsiniz ilk aşamada ama Avantgarde versiyonlardan farklı olarak egzozları burada dışarıya çıkartmışlar. Avantgarde versiyonunda difüzöre entegre çerçeve içerisinde egzoz çıkışlarımız vardı. Burada bayağı bizde yanlış olmaz, yani bizim egzozlarımız gerçektir deyip dışarıya çıkarmışlar egzozları. Genel paketlemede daha kuvvetli gösteren detaylardan birisi olmuş. Chery ürün gamı biliyorsunuz 1.6 turbo benzinli motorla satışa sunuluyor ve tüm modellerde biz 183 beygirlik motoru kullanıyorduk. Bir süredir beklediğimiz oldu aslında. Yeni ürün gamı ile birlikte tüm modellerde bu beygir güçleri 145 beygire düşürüldü. Aslında biz ilk bunu nerede gördük? Jaecoo modellerinde gördük. Biliyorsunuz Jaecoo J7 de 145 beygirlik motorla gelmişti. O yüzden bizim için çok şaşırtıcı olmadı. Bunu özellikle ifade edebilirim sizlere. 275 Nm'lik tork değeri ise herhangi bir şekilde değişmiyor Tiggo modellerinde. Yani tüm modellerde de sadece beygirin kısıldığını görüyoruz. Peki bu neden yapıldı? Bu aslında biliyorsunuz son dönemlerde tüm dünyanın, özellikle Avrupa'nın da konusu olan emisyon standartları sebebiyle yapıldı. Özellikle ifade edelim. Peki bu değişimler kağıt üstünde nasıl yansımış Tiggo 8 Pro'da? 183 beygirlik versiyonlara göre tabii ki kaçınılmaz şekilde biraz otomobilin performansında kayıplar olmuş. Sıfırdan 100'e hızlanması otomobilin 10 saniyenin üzerine çıkmış görünüyor. 9 saniye civarlarındaydı. 1 saniyelik bir gerileme olmuş. Maksimum hız limitimiz 190 km/saat olarak görünüyor ama yani Chery modelleri bu noktada biliyorsunuz biz de tecrübe ettik. 200'ün üstüne de çıkıyor, gidiyor bayağı, yani 200-220 falan da görebiliyorsunuz. Yani bu noktada bunu tekrar 8 Pro'da denemeyeceğim ama denediğimiz testlerde hatırlayacaksınız. Gidiyor otomobiller yani ama siz yine de çok fazla gitmezseniz iyi olur. Bunu da özellikle söyleyelim. Benim dikkatimi çeken bu paralelde bir detay daha oldu. Otomobil ağırlaşmış değerli izleyiciler.
Makyaj öncesinde, daha doğrusu normal versiyonlarda 1595 kilogramdı bu ağırlık değeri. Avantgarde versiyonunda da ağırlaşmıştır diye tahmin ediyorum ama burada 1704 kilograma gelmiş otomobil. Yani bu neden kaynaklanabilir diye düşünüyorum. Yeni gelen donanımlar, ekranlar olabilir. Lastiklerden kaynaklı biraz belki ekstralar olabilir. Jantlar, jant seti değiştiği için olabilir ama D segment bir SUV için 1600-1700 kilogramlık rakamlar yani kötü rakamlar değil yine de. Çok da etki hissediyor musunuz? Bunu direksiyon başında konuşalım isterseniz. Bir de donanımlardan bahsedelim içeriye geçmeden önce. Intelligent ve Exceptional olmak üzere iki farklı donanım seçeneğiyle satışa sunuluyor Tiggo 8 Pro Max ailesi. 2 milyon 27 bin TL ile biz onu bayiye gidersek bence 2 milyona bağlarız gibime geliyor. 2 milyon 177 bin TL'lik fiyat etiketleri var ve fiyatını da bu noktada konuşmak gerekirse şu an C segment hatchback'lerin 2 milyon bandında, hatta daha üstünde satıldığını görüyorsunuz. Yine C hatchback segmentine Tiggo 8 Pro'ları alabiliyorsunuz. Fiyatları otomobillerin her ne kadar ilk geldiği döneme göre kaçınılmaz şekilde artmış olsa da bence yine fiyat performans odağında Chery başarısını korumaya devam ediyor. Bu versiyonlar arasında ne gibi farklar var? Yeni neler gelmiş, bunlara bir konuşalım. 360 derecelik görüş desteği 540 dereceye çıkartılmış. Jaecoo modelinde görmüştük. İlk C7'de tecrübe etmiştim bunu. Gayet iyi çalışıyor, güzel çalışıyor ve tabii ki 24.6 inçlik devasa bir panelimiz var. Bu panelle birlikte bence otomobilin iç ambiyansında yukarı çıkılmış. Eleştirdiğimiz noktalara, eksik gördüğümüz noktalara çok iyi çalışmış. Ben iç ambiyans olarak çok daha başarılı bir otomobil buldum. Avantgarde versiyonunu tecrübe etmediğim için söylüyorum. Normal versiyonlara göre çok daha başarılı bir Tiggo 8 Pro ambiyansı buldum içeride. Farklardan da biraz konuşalım. Baktığım detay koltuk soğutma detayı oldu. Biliyorsunuz standart olarak deri döşemeyle geliyor Tiggo 8 Pro modelleri. Bazı versiyonlarda önceki paketlerde olduğu gibi soğutma sunulmuyordu. Bunun yazın ciddi derecede sıkıntı yarattığını düşünüyordum ki hala düşünüyorum. Acaba dedim Pro Max ailesiyle birlikte soğutmayı da baz pakette de sunmuş mudur Chery diye ama maalesef sunmuyor. Yine bunun için Exceptional'a, yani üst pakete gitmeniz gerekiyor. Koyu kahve koltuklar, bu da Exceptional paketiyle birlikte geliyor. 64 farklı ambiyans aydınlatma desteğimiz burada üst pakette devreye giriyor ve yeni özelliklerden bir tanesi olan başüstü ekran burada yine üst pakette Tiggo 8 Pro Max'te satın alabildiğimiz detaylar arasında oluyor. Gece ambiyansında da güzel revizyonlar yapılmış bence. Örneğin makyaj öncesinde normal Pro versiyonlarda arka tarafta bir ambiyans aydınlatma yoktu. Arka tarafa da ambiyans aydınlatmayı uzatmışlar. Güzel bir detay olmuş bu. Aslında içeriye girdiğiniz zaman Omoda 5 ailesindeki genel tasarım elemanlarının, direksiyonun, vites seçicinin buraya doğrudan yansıtıldığını görüyoruz ve benim sizden aldığım geri bildirimler, yorumlara baktığım zaman beklenilen ve istenilen bir değişim olduğunu düşünüyorum bu. Önceki versiyonlardaki direksiyon simidi, genel tasarım çok beğenilmiyordu. Omoda'daki tasarımın daha beğenildiğini gördüm ben. Ve Chery'nin buradan doğrudan bir aktarım yapmış olması bence yerinde ve kolay bir geçiş olmuş. Elinde olan hali hazırda sevilen bir kombinasyonu burada 8 Pro Max'e aktarmak mantıklı bir tercih ve ben genel kullanımını, ambiyanstaki genel detaylarını da başarılı buldum.
Neyse ki artık tamamen mat bir kabin karşımıza çıkıyor. Piyano Black'ten uzak. Bu bizim hoşumuza gidiyor biliyorsunuz. Bayağı sıkıntı çıkartıyordu Piyano Black malzeme. Burada her detaylarda, kapılarda, orta konsolda, multimedya ekranının altında konumlandırılan dokunmatik klima panellerinin tamamında mat yüzeylere yer verilmiş. Ekranların arayüzlerini başarılı buldum. Yani yine önceki versiyonlara göre üzerine çalışılmış. Direksiyonun arkasındaki panelde de genel ihtiyaçlarınızı bence alabiliyorsunuz. Çok aşırı zengin olmasa da beklentileri, okunurluğu gayet yeterli şekilde karşılıyor. Multimedya tarafına geçtiğimiz zaman da yine burada tepkime hızlarının biraz önce ifade ettiğim gibi başarılı olduğunu düşünüyorum. Gayet yeterli gibi geliyor bana. Yeni özelliklerden birisi olan başüstü ekranda da temel ihtiyaçlarınızın tamamını alabiliyorsunuz. İlk otomobili aldığımda sadece hız göstergesi karşıma çıkmıştı. Ya dedim sadece hızımı gösteriyor ama hemen ayarlar üzerinden aktif asistanları da burada yansıtma yapabiliyorsunuz. Bu sayede yola bakmadan yoldan taşma gibi detayları, otomobilin güzel 3 boyutlu yansıtmasını da görebiliyorsunuz. Burada otomobilin kullanım deneyimini yukarıya taşıyan bir özellik olmuş bu. Gayet de güzel çalışıyor. Hiçbir problemi yok.
Yeni Chery dünyasına hoş geldiniz diyelim mi tekrardan? Of, çok kötüydü ya. Yeni Chery hep duyuyordum, ben de yapmış gibi oldum. Yani kusura bakmayın ama yani yeni Chery dünyamız böyle diyebiliriz aslında. Yeni modellerde, Pro modellerinin hepsinde ve o modalarda bu güzel paneller karşımıza çıkıyor. Yalnız dikkat ettiniz mi? İç ambiyansı ne kadar değiştirmiş bu yapı. Gerçekten bambaşka bir otomobil kullanıyor gibi hissettiriyor. Özellikle ekranlar, yani kullandıkça böyle daha da alışıyorsunuz. Grafikleri gerçekten biraz önce de ifade ettiğim gibi fazlasıyla yeterli seviyede. Ve ergonomik de otomobilin içerisinde iyi hissediyorsunuz genel olarak. Chery hem kullanışlılık olarak hem de görsel algı olarak güzel noktalara değinmiş. Peki sürüş tarafında ne gibi değişimler var? Bu değişimler sürüşe nasıl yansımış? En önemli nokta bu. Yani benim bindiğim ilk andan itibaren değerli izleyiciler şunu kolaylıkla söyleyebilirim. Lastik bir otomobili bu kadar mı değiştirir? Evet, değiştirir. Yani bu konti lastiklerle birlikte pek çok eleştirdiğimiz noktanın üzerine sünger çekebiliriz. Yani bu neydi mesela? Evet, süspansiyon sistemi benim her Chery modelini aldığımda özellikle baktığım noktalardan birisi oluyordu. Süspansiyonların D segment konforunda olmadığını ifade ettiğim zaman 8 Pro özelinde pek çok kişi bana itiraz etmişti, serzenişte bulunmuştu.
Bu otomobil fiyat performans odağında bakıldığında zaten pek çok noktada artık kusursuza yakın noktaya gelmiş. Yani bununla ilgili herhangi bir tartışma yaratacak konu yok ama içerisinde bulunduğu segmenti ve o standardı düşündüğünüz zaman eksilerini de söylememiz gerekiyor haliyle. Evet, 2 milyon bandını alabildiğiniz standartlarda pek çok kişi için eksisi neredeyse yok bu otomobilin. Ben de düşündüğüm zaman parasının hakkı fiyat performansta gerçekten iyi iş çıkartmışlar. Ama süspansiyonlara tekrar baktığım zaman çok bir değişim yapılmadığını gördüm. Ben aslında bu sıkıntıyı en çok nerede hissediyorum onu size söyleyeyim. Özellikle bozuk yollara girdiğiniz zaman otomobilin içerisinde çok fazla vibrasyon, titreşim alıyorsunuz. Yani bu doğrudan süspansiyon sisteminden kaynaklanan bir durum. Aynı zamanda hız kasislerinden geçtiğiniz zaman da o ilk karşılama anlarında size bir kademeli içeri yansıtma yapıyor. Benim aslında belirttiğim, özellikle gözüme çarpan tek nokta bu diyebilirim. Konti lastiklerle birlikte bu olay bence biraz daha törpülenmiş. Daha az hissettim önceki versiyona göre ve konti lastikler konfora da büyük etki etmişler. Şimdi ileride bir kasisimiz var. Şu kasisten birlikte bir geçelim. Ben genellikle kasis testlerini bu rota üzerinde yapıyorum. Güzel kasisler var. Türkiye'miz ya, kasislerini bile sevdiriyor bize. Bakın görüyor musunuz? Hala bir kademeli yansıma alıyorsunuz ama lastikler büyük oranda bunu biraz daha iyileştirmiş görünüyor. Otoban sürüşünde de size ifade edeceğim bunu. Hatta performansta konuşacağımız otoban bölümüne geçtiğimizde şu lastik konusuna biraz daha değinelim bakalım. O zaman şöyle yapalım. Şimdi gelelim otobana. Tiggo 8 Pro videoda bahsettiğimiz gibi 145 beygirlik bir güç gerilemesi yaşıyor şu anda 183 beygirden. Ve bunun haliyle performansa bazı etkileri kaçınılmaz olacaktır. Kağıt üstüne baktığınız zaman da zaten 0-100 performansında yani bir saniyelik bir gerileme görüyorsunuz. Peki bunun ara hızlanmalardaki yansımaları nasıl oluyor? Ona da birlikte bakacağız. Burada hazır kamyonları ve güzel bir simülasyon ortamı yakalamışken güvenlik sistemlerinden de çok kısa bahsetmek istiyorum. Şöyle adaptif hız sabitleyicimizi alalım. Güvenlik sistemleri gayet iyi çalışıyor. Chery burada da bence güzel iş çıkartmış. Çünkü yola baktığınız zaman karşınızdaki, yani karşınızda duran, önünüzde duran aracın her türlü segmentini ayırt edebiliyor. Kamyon durduğu zaman kamyon olarak gösteriyor. Otomobili otomobil, motosikleti de motosiklet olarak algılayabiliyor. Bu çok kıymetli. Tıpkı kör nokta uyarılarının iyi çalıştığı gibi burada motosikleti de otomobilin bir taşıt olarak algılıyor olması ona göre bir simülasyon, ona göre bir tepkime vermesinde önemli etmen olacaktır. Ki buna paralel olarak şimdi bu otomobilde artık çıkış uyarıcılarımız da var ve Yeni ambiyans aydınlatma sistemine entegre tasarlamışlar bunu. Ne demek bu? Biliyorsunuz ambiyans aydınlatmaları artık sadece içeriği aydınlatma, yani hoş bir ortam oluşturmadan ziyade otomobilden ayrılacağınız zaman kör noktadan bir taşıt, bir yaya, bir bisiklet gelirse yanıp sönüyor. Sizi hem otomobil sesli olarak uyarıyor hem de aydınlatmayla uyarıyor geceliğin. Bu çok kıymetli. Bu arka tarafta da var. Arka yolcuların ambiyans aydınlatmaları da eğer çıkış yaparken bir taşıt veyahut da bir yaya, bisiklet yaklaşırsa aydınlatmalar sizi uyarıyor. Bunun da gözden kaçırılmamış olması dikkatimi çekti, belirtmek istedim. Bunları konuşmuşken şimdi bir de sollama isteğimize Chery'nin nasıl cevap verdiğine bakalım. Şöyle spor modu alalım.
D. Sport mode.
Evet, spor modumuzu alacağız şimdi. Şöyle kamyonun arkasına geçelim. Şu an tam gaz kalkıyorum 85'le. Oo, bayağı geç aldı. Yol düz olmasına rağmen gazı bayağı geç aldı. 130 olduk. 140 olduk. 150 olduk. Motor sesini de sanki biraz daha fazla alıyoruz gibi geldi bana. Yani motor biraz daha bağırıyor gibi sanki 183 beygirliğe göre ama tam gaz kalktığımda otomobilin biraz daha ağır ivmelendiğini hissettim. Onu söyleyebilirim size. Şu anda yaklaşık 130 km saat hızla gidiyoruz ve bu hızlarda otomobilin yalıtım oranlarıyla ilgili de konuşalım. Lastiklerle birlikte bence yol gürültüsü tarafı biraz daha iyileşmiş. Bunu söyleyebilirim. Yine de Tiggo 8 Pro'nun en yumuşak karnı yalıtım sırasında yol gürültüsü. Yani en fazla yol gürültüsünü hissediyorsunuz bu otomobilde. Rüzgar sesini de daha çok böyle 120 km saatten sonra almaya başlıyor. 130'da falan bayağı alıyorsunuz ama yani D segment büyük bir SUV olduğu için biraz kaçınılmaz oluyor. Bir de bu tabii ki şu anda sizin sıkça duyduğunuz asistan uyarıları var. Bazen can sıkıyor, çok fazla uyarıyor sizi. Yani şu anda mesela 120 ile otobanda gidiyoruz. Aslında hız sınırımız yüksek ama tabela henüz görmediği için 30'da kalmış. Uyarıyor bizi 30'dan fazla gittiğin için haliyle. Bu uyarıları çok fazla alıyorsunuz. Yer yer sıkıntı olabiliyor. Mesela burada direksiyonun arkasında göz takibi var biliyorsunuz artık. Çok kısa bir sürede olsa bir yere bakarsanız veyahut da telefonla ilgilenirseniz hemen sizi uyarıyor. Dikkatiniz dağıldı, yola bakın. Bu asistanların çok fazla devreye girme durumunu yeni standartlarda biraz daha fazla hissedeceğiz gibi görünüyor. Gelelim tüketime. Arkadaşlar ben genel olarak bu otomobillerin içerisinde bulunduğu motor gereği yani çok fazla yaktığını düşünmüyorum. Türkiye'de benzin pahalı olduğu için Artık bu rakamlar çok daha fazla gözümüze geliyor ama şu an mesela ben 130 km saatin altına çok fazla düşmediğim bir otoban sürüşünü geride bırakmaya hazırlanıyorum. Genelde 8,5-9 litre aralığında, hadi 9,5 litre aralığında geziyorum diyelim. Yani normal rakamlar olarak karşılıyorum bunları. 120'nin altına indiğiniz zaman, örneğin 110 km saat ortalama gittiğinizde 100-110 aralığında biraz daha az yakmak istiyorum dediğiniz zaman da ya bu da mümkün aslında. Çünkü bunu da tecrübe ettiğimde 6,5-7 litre aralığında da bu otomobilin otoban sürüşünde gidebildiğini gördüm. Ama tabii çok dur kalka girerseniz de 10 litrenin üzeri 11-12 litrelerde kaçınılmaz oluyor. Ya bu otomobilin 8 Pro'nun ağırlığı şimdi 1700 kilograma gelmiş. Sunduğu paketleme D segment 7 kişilik bir otomobil kullanabiliyorsunuz. Geniş geniş. Yani bunları koyduğum zaman ya bu tüketimler benim için şaşırtıcı değil. Eğer siz bu tüketimler gözünüze çok fazla geliyor ise tercih etmeyebilirsiniz. Buna da saygıyla bakıyorum açıkçası. Bunu da bilerek bu otomobile yaklaşmanızı öneriyorum. Chery'nin her geçen gün eleştirileri dikkate aldığını hissediyorum. Yani burada mesela biz dedik ki orta tarafta piyano black malzemenin kullanması sıkıntı oluyor. Pat Avantgarde versiyonuyla işte burayı mat yaptılar. Şu an tüm versiyonlarda standart mat şekilde geliyor. Yani eleştiriler, işte lastik kötü dedik, lastik değişiyor. İşte başüstü ekran geliyor. Üzerine koya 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 yani birlikte gözümüzün önünde otomobilin iyileştiğine, geliştiğine şahit oluyoruz. Ve bunların kısa sürede olması da oldukça kıymetli bana sorarsanız. Benim bu videoda 8 Pro Max ile ilgili sizlerle paylaşmak istediğim detaylar bu şekildeydi. Her zaman olduğu gibi eğer değinmediğimi düşündüğünüz veyahut da ekstra merak ettiğiniz noktalar varsa bunu benimle yorumlarda paylaşabilirsiniz. En kısa sürede tekrar görüşmeyi umuyorum. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.